Evet, sorgulama. F B I binasındayız. Kelepçelenmişiz.
In your deposition, you even added that you don't feel like a killer. How touching.
Edindiğimiz bilgilere pek katile benzemiyorsun.
But the law doesn't operate on feeling, now does it?
Fakat kanun hislerle ilgilenmez.
It operates on evidence, which I have in spades.
Her şey, e, şeylere bağlıdır, kanıtlara.
Emery, the snapshots, please. Look at this photograph.
Şu fotoğrafa bir bakalım.
See the impact on the back of the head?
Kafanın arkasındaki mermi etkisini görüyor musun?
Where did the bullet come from, in your opinion?
Mermi nereden geliyor sence?
That building there, see?
Oynat bakalım. Evet, tam şu binadan. Gördün mü?
Right in the line of sight.
Sağ tarafta.
And who have we here?
Peki bu da kimmiş? Aha, biziz.
Well, need I get a mirror, or are you finally going to confess to the assassination of...
Agent Scott, line one.
Agent Scott birinci hatta lütfen.
So where's that file?
You're not going to believe this, Colonel.
Buna inanamayacaksın ama
Steve Rowland's military file is missing from the Pentagon, and they're positive your man was killed in a mission down in Mexico over two years ago.
Rowland'ın askeri dosyaları Pentagon'dan kayboldu. İki yıl önce bir adamı öldürmüş.
Well, his widow's in for a surprise. But before we announce your resurrection, Captain Roland, we're going to... What the devil's going on here?
Oo. Bir patlama.
Hey,
Aha.
don't move. I'll get you out of those cuffs.
Hareket etme, seni buradan çıkaracağım.
Great to see you again, Steve.
Bizi tanıyan biri. Evet, yeni görevimiz çatı katındaki askerlere katıl. F B I ajanlarını öldürme. Okey. Bunda alabileceğimiz bir şey var mı acaba? Neymiş bu? Şu sandalyeyi mi alsam kafalarına? Ha şu.
Şu daha iyi olur. Şunu atabilsem keşke. Atma tuşu yok mu? Böyle yapayım. Şunu alayım. Hop. Böyle daha iyi oldu. Çıkabilecek miyiz buradan?
Listen, Mongoose has found you.
Beni dinle.
Meet me on the roof.
Seni buldular.
And don't go using G-Men for target practice, okay?
Çatıda benle buluş. Tamam, okey. Bu ne? Maymuncuk.
The girl from the bank.
Bankadaki kız. Peki çıkış oradan mı buradan mı? Yavaş. Hemen de açıverdi. Okey. Ben nasıl olacak bu? Ha, tutacağım. Anladım. Oo.
That's preposterous.
Öyle mi?
Hold on. They just blew up the door.
Kapıyı mı patlatmışlar?
What? Do they realize who they're messing with?
Neredeler acaba? Aha. Şuradan geçelim. Biri silahlı. Ama biz buradan girebiliriz. Burayı açamayacağımıza göre.
Huh?
Ha? Burayı nasıl açacağız kırmadan? Şşş. İçeride şişeler var. Güzel. Ben şunu alacağım. Gardıropa girebilir miyiz acaba? C E.
Huh? Go for it!
Allah. Ölmedi şerefsiz.
Oh.
Gel.
Oh.
Lan.
Oh.
Seni duvarın arkasından dövebiliyorum.
Huh?
Ha? Yapay zeka böyle işte.
Oh.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Silahımız var ama öldürmeyeceğiz. Yemin etmişiz öldürmeyeceğiz diye. Şuradan bir sandalye kapsam yeterli. Ha, burada bir geçiş yok. Ofis üç yüz beş. Aha, içeride biri var.
Al bakalım. Aa, ölmedi. Daha doğrusu bayılmadı. Güçlü adammış. Tipler de kim böyle? Ölü ya da diri aranıyor. Polis departmanı. Şurada bir şişe daha var. Bunu da alayım.
My God, they're storming the building!
Wow! What do they want?
I don't know, but they have an R P G.
Aa, bıçağım var. Bir bıçağım var. Bunlar terörist değil mi?
Straight ahead!
Oha.
Alert!
Hadi fırlat. Fırlat lan. Aa. Quick throw yapabiliyormuşuz. Adamlar bizi gördü. Bunlar F B I'den de bizim pe- peşimizde olanlar sanırım. Silah kullanabilir miyiz peki? Bunlara karşı olur. Aa. Biri geliyor. Hadi uykular. Adama bak, tank gibi ya. Bari cephane toplayayım gelmişken. Bunu da mı dövsem? Oo. Boks eldivenleri var.
What a got a tattoo!
Buradan mı girecekler? Bir yerden sıkıyor.
Straight ahead! Alert!
Burada galiba. Dumbbell'la mı dövsem, ne yapsam? Ha burada. Ha burası geldiğimiz yer galiba. Bakayım. Ha burada bölgeler arasında dolaşabiliyorum. Okey. Bir bir harita olsaydı. Ha biri. Oo, sıkıyor oradan. Şerefsize bak.
What?
Alert!
Şşt, sus lan. Yer buradan gidiyor. Bir de şuraya bakalım. Hmm. Orada bir sağlık paketi var ama burayı açmam mümkün değil. Al bakalım. <laughs> Elinden silah düşürdüm. Düşürttüm. Bir buraya bakalım. Ha, burası açılmıyor. Bir daha mı döneceğiz o kadar yolu? Ofis, auditorium galiba yukarıda. Çatıya giden yol neresidir? Bakayım. Ofis katları diyor ama aa, burası açılmıyor. Ah, orayı gösterdi, tamam. Doğru. Demin buradan girmiştik ama ilerlememiştik. Aa, biri var. Temiz. Santa Luis. Missouri Nehri. Bunlar e, ne acaba? Operasyon falan mı yapacaklar? <laughs> Evet, biraz cephane işte fena olmaz. Aha. Burada adam var mı başka?
Al. Çatanak kafana. Buralar temiz. Şşş. Hadi uykular. Evet, burası bina planı olmalı. Ofis üç yüz yedi. Şöyle eğim alma biraz sıkıntılı oyunda. Yani yavaş. Belki onun hassasiyetini artırmam gerekebilir. Yes. Kapının arkasında engel var. Bakın burada ne varmış. Hadi gidelim. Oradan mı geçeceğiz? Geçtik. Vay, ışıklandırmaya bak. Sayonara ya da sayonara. Bıçak. Ah, birileri var. Birileri var. Gel bakalım. Hop. Güle güle. Biri yaklaşıyor. Ortam karanlık. Gıcırdıyor. Oo. Bir ajanı daha öldürdüler. Biri buraya geliyor. C E.
Don't lose him!
C E. A.
Alert!
Lan. Aa, bir şey olmadı. Gel bakalım. Allah, silahım bitmiş. Mermim bitmiş daha doğrusu.
Don't lose him!
ikide iki. Güzel. Temiz.
Straight ahead! Alert!
Allah, bu kadar da kötü olmaz. Kaç. Bu kadar kötü olamaz ya. Vuramadım adamı resmen. Ölmedik ama.
Straight oh!
Hadi güle güle.
Alert!
Başka? Aa, mermim var. Mermi dolu.
Oh! Alert!
Var mı başka isteyen? Şunun cebinde bir şey var ama. He. Çekil. Oo, çift tabanca. Güzel. Bir aksiyona gireriz. Lara Croft misali. Oradan mı buradan mı? Burası aşağı iniyor. Peki ya burası? Ya da burası? Aha. Elinde tabancayla <laughs> ölmüş adam. Yedek şarjörler. Alamıyor muyuz? Alamıyoruz. Şunu alalım bari. Hayda. Bir şey oldu. Çöküyor burası. Aklımı aldı dışarı.
Look out! The floor's rotted out!
<laughs> Gitti. Başka isteyen var mı? Beyler. Oradan mı gideceğiz? Tamam. Oo. Dışarısı güzelmiş. Başka yol yok galiba. Burası son. Gidemiyoruz. Neyse yukarı çıkacağız. Buradan aşağı atlayacağız galiba ya da şuradan geçeceğiz. Aynen. Oh.
Hmm. Seni gibi bitch. Bir tokat. Şşt, kes sesi. Yürü. Al bakalım. Animasyon kötüymüş. Sunset L A. Los Angeles. Aa, kürek. Oo, güzel olacak. Birini kafaya indirelim. Şu adamı kafaya bir indireyim. Buradan çıkabilirsem. <laughs> Bir of çekti. Evet, karşı taraftan geldik. Böyle geçtik. Güzel. Sanki burası çökecek gibi duruyor. Ha, biri var. Güle güle. Ya yapay zeka çok... Oha, ne yaptı o? Parende attı sanki orada. Tırtmış bunu. Yapay zeka tırtmış.
Straight ahead!
Yani en, en üstün bir altı zorlukta diyeyim. Hiçbir şey yapmıyor. Biri var. Belli burada bir şeyler olacak. Şu patlayacak. Aksiyona gireceğiz. Yani çok da şaşırtmıyor. Gelmedi adamlar <laughs> orada. Bombamız yok mu? Şöyle bomba sallasak oraya. O üç tane adam bir de. Selam. Hi guys. Şişe her şeyi çözer.
Evet, gidelim. Sanki bir çökme aksiyon.
The F B I's got undercover officers in Brooklyn. That's where the guy was transferred. Hurry, one ten Sterling Street.
Evet. F B I'nin bu gizli ofisi basıldı diyor. Destek falan istediler sanırım.